Ben evet. Ben ee, bugün video çekmiştim bu akşam. Attım, YouTube'a gidip izleyebilirsiniz. Kanalda bulabilirsiniz. Arkadaşlar baktım Brawl Stars'ın bir tane çakması var. Merak ettim, ben de indirdim. Şimdi bakalım nasılmış. Ay bu şey mi? Ay bu ne? Lan resmen aynı ama Brawl Stars daha iyi. Ya Levent on yedi ismi bu oyununda da. Abi Brawl Stars'ın ilk çıktığı zamanlar daha iyiymiş ya. Bu ne ya? Durun, yüzümü göreceksiniz şimdi. Bir dakika. Durun. Yüzümü göstereceğim. Basıyorum ama göstermiyor. Şunu gösterecek. Kardeşim de göster. Kardeşim de göster. Emojiler de varmış. Allah Allah, yüzümü niye göstermiyor bu? Şöyle koy. Hadi. Ya yüzüm şu anda gösterilmiyor, lanet olsun. Bu ne lan? Ya bu ne? Çok saçma bir şey bu. altı yüz altı yüz gönderiyor bu. Pow. Çağır. Bu ulti mi ya? Çok basit. Çok saçma bir şey bu. Bu ne? Ya yüzümü niye göstermiyor bu? Devam et. E, devam et diyorum. Çok. Abi kesin bak şeydir. Bak donuyor şey. Ya bir yüzümü gösterir misin? Allah'a şükür. Allah'a şükür. Lan yine yüzümü göstermedi ya. Bir göster. Sen beni çıldırtacak mısın? Abi ya. Ya yüzümü göstermiyor. Çok saçma bir oyun. Oyunun ismi de Super Cat. İndirip bakabilirsiniz. Sonunda yüzümü gösterebildim. Bu ne şanssızlıkmış. Neyse. Bak çok saçma bir oyun ya. Brawl Stars daha iyi. Yani Brawl Stars'ın çakması bu. Bir şey değil. Evet. Bir başlayalım. Abi bu El Primo mu şimdi? Bu da herhalde Nita'dır.
Çok saçma bir oyun gerçekten ya. Bugün video çekmiştim Brawl Stars hakkında. Brawl Stars'a baş. Abi başlangıçları falan aynı abi. Lan isim göstermiyor. Çok kasıyor lan. Oğlum ya. Ya o bu mu? O bu mu? Bu iki bak kesin bu. O bu. Birazdan bakacağız hepsine. Olmaz. Abi bu ne ya? Çok kasıyor, çok kasıyor, çok kasıyor. Bayağı bir kasıyor gençler. Ay o Mortis mi şimdi? Vallahi Mortis. Çok kasıyor, kusura bakmayın bunun için. Abi Brawl Stars daha iyi, bu ne ya? En iyi Brawl Stars. Bakın bir de bunda bakın ot çıkıyor hemen. Çok saçma bir şey. Ben bir de emojiler kendi yapıyor. Emoji olarak beğendim tabii oyunu. Efsanevi mesela. İsmim Levent on yedi. Tam kasma biraz geçti. Bakın niye çıkıyor. Biraz eski Brawl Stars böyleydi. Çok saçma. Hemen birazdan Bra- bu video bitsin hemen Brawl Stars'a gireceğim. Tabi ana hesabı. Teşekkür ederim. Gel lan buraya, ecel olmaya geldim. Kaç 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 kaç. Geriye kaçın, geriye kaç. Evet, zafer oldu. Abi bu ne ya? Çok saçma bir şey bu. Bu karakterlere bakacağız. De bakalım. De bakalım deneme var mı? Bunu merak ettim. Seslere kusura bakmayın, bakın çok o zaman. Açıl be. Kardeşim açıl be. Yeni. Ay bu ne ya? Oy. Burada P U B G Mobile var. Logosu var. Kral istemez. Ve bir tane seçmemiz lazım. Tamam. Oo. Bakın burada bak şey var. Deneme mağarası da var ama o hepsinin animasyonu aynı. Ha, bu ne? Bir kostümün aynı animasyonu.
Seçmek. Anne bir dakika. Bakın. Anne tablet yanlış gösteriyor, telefondan bak. Tablet yanlış gösteriyor. O yüzden. Tablet biraz geç gösteriyor o yüzden. Arkadaşlar kusura bakmayın. Açıyorum. Seç abi. Abi çok saçma, bu ne ya? Ben bunları açamamış kaldım. Abi bu da var mı? Bir dakika. Abi çok saçma, bu ne ya? İsterseniz bunun videosunu da çekebilirim. Tabi eğer hoşunuza giderse. Yorumlarda mutlaka belirtin. Birkaç like. Ee, bir on like gelsin bu videoya, söz ki bu oyuna da başlayabiliriz. Süper Cat. Abi bu ne ya? İsmi, zaten oyun ismi Süper Cat. Şey ben Lord Enzel'den gördüm. Şimdi yükseltme de böyle. Çok saçma. Bu ne? Ha, ben. Tamam. Ha, bu ne ya? Kupalı var mı? Dur bir dakika bakalım. Tamam. Seçmek. Tamam, kupalı kimler var mı? Evet, kupalı var. Ben ona bastım da çok saçma bir şey var. Kupalıma bastım. Bir geri yapıyorum da çıkmıyor. Bu nasıl? Şuna bir bakalım. Tamam. Kupalıma basıyorum. Ya kupalıma basıyorum olmuyor. Lig. Bak ya. Abi bu ne? Abi evet. Lampo. Abi yemin ederim Brawl Stars gibi. Abi bu ne ya? Çok saçma. Bu da Jesse. Çok saçma. Yemin ederim. Bu da bro. Abi bu ne? Çok saçma bir oyun bu. Daha videosunu çekebilirim. Eğer on like gelirse. Eğer bu video eğer çok izlenirse belki biraz çekerim. Da kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ben öyle çok mutlu olacaksınız. Ya bu kim? Bunu tanıyamadım. Bu Amazon mu? Yok lan, üç bin kupada bu geliyor. Oğlum bu bu mu? Çok saçma. Bu ne abi? Bunun bölümünü çekebilirim işte. Süper göz. Bu da mega kutu. Beş tane de yine süper göz. Abi, abi çekebilirim. Yok abi şeyden sonra bitiyor.
Yok. Dur bir dakika, çıkayım yine oraya işkence. Evet. Bu da çok saçma bir oyun. Bu tarz videoların devamı için aşağıdan like butonuna basmayı unutmayın. Ee, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Çok saçma bir oyun bu. Yani oyun ismi Super Jazz. Bakın burada da arkadaşlar. Arkadaşlarınızı oynatmayın sakın. Ha burada, burada, bu da Brawl Stars'ın çakması. Bu ne? Çok saçma, bu ne? Dur bir şey var. Neymiş? Arkadaşlar o zaman ben gidiyorum. Allah'a emanetsiniz. Hadi eyvallah. Kapatıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hadi eyvallah. Bir de eyvallahlı kapanış yapacağım. En, en güzel eyvallah. Tamam. O zaman arkadaşlar bir dahaki videomda görüşmek üzere. Ee, hadi eyvallah. Kapan lan.